Merhaba arkadaşlar, hepiniz Eğitim İrlanda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Öğrencimizle röportajımız var. Kendisi İrlanda'ya yeni geldi. Henüz bir ay bile olmadı diye tahmin ediyorum. Ve ufak bir röportaj yapacağız sizler için. Merak ettiğiniz soruları soracağız. Bakalım işe girebilmiş mi, düzenini kurabilmiş mi? Şimdiden keyifli seyirler. Ege hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Şu an hangi parkta olduğumuzu biliyor musun?
Bilmiyorum. Stephen?
Stephen Green Park'tayız. Bak buranın en ünlü şeyi park.
Stephen Green Park'tayım. Evet.
Ben şimdi sana birkaç tane soru sormak istiyorum ama öncesinde kendini birazcık bize tanıtırsan sevinirim.
Tamam. Tanıtayım. 25 yaşındayım. Elektrik mühendisliğinden mezun oldum. Dedim ki farklı bir yol aramalıyım. Bir ışık. Geldim abi dil okulu. Dil okuluyla geldim. Ha, mutlu muyum? Mutluyum. Gayet mutluyum. Doğru bir karar vermişim. İrlanda güzel. Yani gerçekten böyle bir de Eskişehirliyim. Dublin Eskişehir'e de çok benziyor. Yani Eskişehir'den gelecek arkadaşlara da söyleyeyim. Herkes mutlu. İnanılmaz mutlu. Stres yok abi.
Yetişme telaşı yok.
Herkes çok sakin. Yani bunu az, yani 25 gün oldu ben geleli buraya. 25 günde sakin kalmayı öğrendim. Öğretiyor ya Dublin, İrlanda sana bu sakinliği.
Harika. Peki hiç geldiğinde böyle kendine niye geldim ya oldun mu?
Tabii, tabii, tabii. Tabii yani o ilk hani 3 gün çok yoğun ama bir hafta yani o bir haftada yoruluyorsun. Yani bazı gerçeklerle karşılaşıyorsun. Mesela bu şu, tamam hani üniversiteyi çoğu insan ailenin yanında, şehir dışında okuyor. Eyvallah ama buraya geldiğin zaman hani o yaşadığın travma problemlerle birebir sensin abi karşında. Yani tek çözecek kişi sensin. Hiç kimsen yok. Yani işte Türkiye'de ne oluyordu? Arkadaşın, akraban, annen, baban, kız arkadaşın, komşun, dayın, amcan. Ama burada yalnızsın. Ya biraz korkutmasın bu sizi ama bunları başardıkça insanın kendi o başarının verdiği özgüven ya inanılmaz insanı yükseltiyor.
Ben şimdi sana öğrencilerin bizlere çok mesaj attı ve merak ettiği, strese girdiği konuyla alakalı birkaç tane soru soracağım.
Evet.
Öncelikle buraya geleli kaç gün oldu? Geldikten ne kadar sonra iş buldun? GNIB PPS'ini ne zaman hallettin? GNIB PPS halletmeden işe girdin mi? Girebiliyor muydun? Bize böyle kilit noktalarla alakalı bir şey anlatırsan çok sevinirim.
Güzel güzel anlatıyorum. Geleli 25 gün oldu. Geldikten bir hafta sonra, tam bir hafta sonra CV'mi, Türkçe olan CV'mi İngilizceye dönüştürdüm. Sonra Indeed diye bir site var burada. Kimisi mesela elden CV'sini dağıtıyor. Kimisi bu internet sitelerini kullanıyor. Ben Indeed üzerinden iş başvuruları yaptım. Zaten buradaki insanlar da biliyor abi. Yani geldiğinizde hani bu işleyişin yavaş olduğunu, GNIB'nin, PPS'in, sistemin yavaş işlediğini herkes biliyor. O yüzden hani o bir problem değil. İş başvurusunda bulundum ve çağırıyorlar, arıyorlar. Hani o Türkiye'deki gibi sadece başvuruyorsun ve umutsuzca beklemiyorsun. Reddetseler, görüşmek de isteseler seni çağırıyorlar, arıyorlar. Gidiyorsun, konuşuyorsun. Ben 3. iş başvurumda, 3. iş görüşmemde kabul aldım. Ve söyledim, dedim böyle böyle hani GNIB'm benim yok, PPS numaram yok. Ama dedim hani PPS almak için siz dedim bir offer letter veriyor musunuz? Bu adam burada çalışıyordur diye, bu insan burada çalışıyordur diye. Bundan sonra böyle bir belge verebilir misiniz dedim. Onlar dediler ki zaten onlar da biliyor bunu. Yani hani işleyişin nasıl işlediğini. Tamam dediler, verdiler letter'ımı. Ben Valla iş görüşmesini yaptım, işte denendim. Bu arada kitchen porter'lık yapıyorum yani, bulaşık yıkıyorum. Ertesi günü ben işe başladım. Ne GNIB'im var, ne PPS'im var, ne banka hesabım var, hiçbir şeyim yok. Sadece bana dediler ki böyle böyle başvur bunlara. PPS gelene kadar, bir banka hesabı açana kadar dediler biz sana para veremeyiz. Tamam dedim. Ama mesela 2 gün sonra da geldiler dediler işte para ihtiyacın varsa söyle bize, bir şekilde bir ayarlamaya çalışalım diye. Sonra işte yani PPS'siz, GNIB'siz oluyor abi. Bu arada şu anda GNIB inanılmaz rahatladı. Eskisinden çok daha hani sistem değişti. Bu botlar şöyle alıyordu randevuları. Fake randevular oluşturuyorlardı. Yani sadece randevu alıyorlardı. Biri için değil. Yani sen onlara zorunlu kal diye yapıyorlardı bunu. Şu anda bu sistem değişti. Gayet bir telefon numarası. Telefon numarasını arıyorsunuz. Bir orada çalışan biri açıyor. Ve gayet kibarlar, gayet anlayışlılar. Hani İngilizcem yok, nasıl konuşacağım hiç düşünme abi. Yani gerçekten çok yardımcı oluyorlar. O konuda da hiç problemin olmasın. Yani tabii.
Zaten onlar da ne yapacaklarını bildikleri için.
Yani herkes burada ne yapacak? Yani şey değilsiniz abi. Buraya ilk gelen dil okuluyla gelen biri değilsiniz. Buraya belki yüzlerce, binlerce insan geldi. Yani herkes her şeyin farkında. Herkes her şeyin ne olduğunu biliyor. Hani yardımcı oluyorlar. Hiç kimse gidip de sana hani git abi benim işim gücüm var işte uğraşamam seninle demiyor. Yani hiç gerilmeyin, geciktirmeyin abi. Yani ben mesela ya bir ay daha Türkiye'de kalayım sonra gideyim. Yani ya da başvursam mı, şimdi mi başvursam, şunu mu yapsam? Geciktirmeyin abi. Bir an önce gelmeye bakın. Yani ben şey lafını hiç sevmezdim. Kervan yolda düzülürü. Ben hep planlı yaşardım yani en azından bir hafta sonra mı, bir ay sonra mı? Burada onu da öğrendim. Yani çünkü bazı şeyleri sen yapıyorsun, başvuruyorsun ama belli başlı bürokratik sistemler var. Belli bir süre seni tutuyor burada. Yapacak bir şey yok. Onu değiştiremiyorsun. Yani bu sistemin gerektirdiği bir durum. Yani
Peki şimdi GNIB'sini hallettin mi?
hallettim. Ya GNIB randevumu aldım. Geldim. GNIB o da bir hafta sonra aradım işte.
Hı.
Tekrar bu telefon numarasına döndü. Kapalıydı. Hiçbir şekilde alınamıyordu. Aldım. 2 hafta sonrasında, 3 hafta sonra randevuyu verdi. Gittim. Ücretini ödedim. Pasaportuma bastılar. Uzattılar yani vizemi. Kartım da geldi. PPS number için de başvurdum. Bekliyorum. O da 6 hafta içerisinde çıkacağından bahsediyorlar.
Aa bak çocuğa da saldırdılar.
Evet, burada martılar saldırıyorlar yani. <chuckles> Bunun dışında 25.
25. günün 8.
günün 8.
gününde iş buldum dedin.
günümde işimi buldum. Çok şans eseri bir şekilde ev mesela. Herkes ev, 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 konaklama.
Heh, onu soracaktım. Yani sen 25 günde bütün her şeyini halletmişsin.
Evet ama
Evini şuyunu bunu ilk geldiğinde nerede kaldı sonra nasıl ev buldun onu da söyle lütfen.
ilk geldiğimde hosteldeydim. Ben hostelimi bir aylık seçtim.
Aha.
Yani aile konaklaması mı dediler, hostel mi dediler. Hep yurtlarda muhatap olduğum için yurtlarla hani kalabalık ortamları hep seviyordum. O yüzden hosteli seçtim. Ya bu hostel içinde işte böyle abi 10 kişilik odada kalıyorsun, 15 kişilik odada. Yani güzel oluyor gerçekten. Hani çünkü farklı kültürler, farklı insanlar.
Bu da bir deneyim. Bu da bir anı yani.
Tabii ki yani bu kesinlikle yapılması gereken bir şey. Bence tabii ki aynı bir Irish kültürünü öğrenmek de güzel bir şeydir ama bilmiyorum bana daha yakın geldi. Hosteldeydim. Bir aylık aldım hostelimi. O bir aylık süreçte işte ben de sizin gibi düşünüyordum. Ya işte iş bulabilecek miyiz, şuymuş, buydu. Hani onlarla uğraşırken bir yandan da evi düşünmeyeyim diye düşünmüştüm. Ama her şey çok kolaymış. Hani hostelim, hatta evimi de buldum.
Şimdi evine taşındın mı?
Taşındım, evime taşındım.
Ne zaman? Bir ayın dolmadı o zaman çıktın oradan.
Tabii. Tabii.
Allah.
Yani erken çıktım.
Bak. Heh. Evi nasıl buldun?
Evi nasıl buldum? WhatsApp grupları var, Telegram grupları var, Facebook grupları var.
Hı hı.
Facebook'ta paylaşıyorlar. Böyle böyle direkt ev paylaşıldı, attılar bana. Gittim, görüştük. Orada da çok şans eseri 3 arkadaş gittik. Üçümüz de beğendik evi. Çünkü ev güzel bir ev. Hani orada da şans yüzümüze güldü. Ya hayat çok güzel abi burada. Yani hani negatif olmaya hiç gerek yok. Ya tabii ki problemler çıkıyor ama çözüyorsun. Çözülemeyecek hiçbir problem yok burada. Sadece talepkar olman gerekiyor ve denemen gerekiyor. Her yolu denemen gerekiyor. Saldırgan olmak gerekiyor birazcık. Vazgeçmemek gerekiyor. Ne bileyim yani hani farklı bir ülkedesin abi. Ayakta tutunmak için geldim buraya. Hani bir şekilde bir yere tutunmak istiyorsun ve o dalı sana uzatan biri yok. Sen o dalları deneye deneye buluyorsun hangi dal daha güçlü. Ya kimisi kırılıyor, kimisi çatlıyor. Kimi de mesela yani şu anda da emin misin diye sorarsan tuttuğun dal kalın ve sağlam değil, bilmiyorum. Yani ama tutunuyorum en azından.
Neydi? Kervan yolda?
Yolda düzülür.
Heh.
Evet.
Kervan yolda düzülüyormuş arkadaşlar.
Düzülüyor. Düzülüyor, evet, kesinlikle düzülüyor.
<laughs> Düzülüyor bir şekilde.
Ya başka?
Çok teşekkür ederim Ege verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Öğrencilerimizin gerçekten stres olduğu ve merak ettiği bilgilerdi.
Yok yok, gerçekten.
Canlı örneğinle seninle röportaj yapmak beni çok mutlu etti.
Evet. <chuckles> Ben de teşekkür ederim.
Katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Tekrar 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 sizlerin de huzurunuzda röportajımıza katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Umarım yararlı bilgiler olmuştur sizler için. Bizi izlemeye devam edin. Likelayın, abone olun, güzel yorumlar yapın. Kendinize iyi bakın. Dublin'den sevgiler.